Evet ablamlar geldi.
Gerçekten.
Bakın.
Gerçekten.
Kolay gelsin.
Sağ ol tatlım. Şimdi annenle güzel bir sohbet edeceğiz. Bari dedim çay koyalım. Beraber edelim sohbetimizi.
Aynen. Bu havada yapacak başka bir şey yok.
Hep birlikte işte.
Aynen. Daha ne yapalım? Allah razı olsun. Beraber
Hep birlikte destek. Meleğe destek.
Allah razı olsun. Attık.
Evet.
Can abi bir oralet verir misin?
Bir rulet.
Melek var mı oralardan?
Rulet var. Hemen vereceğim.
Ver bir oralar. O delikanlıya bir
Buyurun.
Teşekkür ederim.
delikanlıya bir oralet ver.
Afiyet olsun. Şuradan bir rulet ver.
Ver bir oralet delikanlıya.
Annemin hediyesini buradan da gösterelim. Annem bana çay tepsisi aldı. Çay sehpası mı, servis sehpası mı onu çözemedik ama bu çay tepsisi. <laughs>
Çok da mutlu oldum.
Evet.
Ben de mutlu oldum.
Tekrar buradan da teşekkür edeyim. Kesene bereket.
Çok ben teşekkür ediyorum. Ee, ne için ediyorum ben?
Ne için?
Beğendiği için.
Evet yani. <laughs>
<laughs> Kısa ve net. <laughs>
Beğendiğin için. Çünkü ben beğenmiştim, heyecanla getirdim. Sen de beğendiğin için ben <laughs> teşekkür ediyorum.
Yok diyorum ya, hele böyle yaprakların olmasına bayıldım yani, bayıldım.
Evet. Çok beğendim. Bu da beni mutlu etti.
Havada serin, şöyle az gösterelim.
Serinliği bırak, yağmur yağıyor.
Evet.
Şarıl şarıl yağıyor.
Benim en sevdiğim.
Ay dün, dün bir de şey yaptık ya, elbise şey al, gömlek al, çok uyguna. beş yüze geldi. Gerçekten öyle.
Melek sen tripodunu hayatım sözünü balla kesiyorum.
Ama
Niye buraya getirmiyorsun?
var, burada var.
Açsan niye elimizde tutalım?
Masaya mı koysun?
Bence onu sen bir kapat hayatım. Evet canlarım, az önce e, benim gelin kızımın hani eli ağrır diye ona da çok çektik. Dedim tripodu Melek yok mu? Tripodu getir dedim kapattıktan sonra. Melek de tripodu kurarken kırdı.
Şans ince bir de çok ince.
Nazar oldu, nazar.
Nazar göze geldi.
Nazar oldu.
<laughs> Aksilik nazar.
O, ondan sonra da içeri doldu. Ee,
İçeride tabii çekemedik. Çok az en azından.
çekim geride durdu.
Burada dedik şey olalım.
Biz de sürpriz yere gitmemiz gerekiyordu. Dedi ki bari Melek böyle son konuşmamızı, böyle son desteğimizi verelim.
Aynen. Sağ olsunlar, izliyorlar.
Yani öyle şey yapalım dedik. Konu bundan ibaret. Yani tripoda takarsa istedim ki hepimizi bir, hiç kimsenin kolu ağrımadan hepimiz bir sohbet ederiz, konuşuruz. Bu arada tripod kırılınca üzüldük ya. Sonra Sonra zaten insanlar da gelince Allah bol bereket versin, yeter ki gelsinler de.
Bir şey yapacağım bir şekilde. Aynen, şükürler olsun.
He. Şimdi sen
Zaten o inceydi. Bununla da bayağı burada idare ettim ben aslında. Ama yine hiç olmadı. Bunu yaparım, yapamazsam yenisini onun buraya alırım.
o profesyonel değil zaten.
Yok, o ince yine İstanbul'da da hani biliyorsunuz.
O hemen kırılıyor. Hı hı.
Bilenlerin çoğu biliyor. Ben onu öyle orada kullanabilmek için almıştım. Ama bu konuda ablamın telefonu daha şeyi daha güzeldi, tripodu. Hem ayaklı masaya kuruyordu, konuşabiliyor. Hem de şey gibi elinde de gezdiriyor.
Benimkini mi diyorsun?
Öbür şey görümcemin ablam dediğim.
He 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 he. Onu sor, dokuz yüz.
Görümceminkinin ayakları da var.
A, sordu bunu dün.
yüz elliye aldı bunu.
dokuz yüz.
Evet.
Aa, yüz elliye aldık.
Sorduk.
Ama biz nereden aldık kız? Oranın adı neydi? Bakırköy pazarı mıydı?
Ama şey bizim bu dünkü baktığımızda Bluetooth'la bağlantı falan yapıyor.
Eminönü, Eminönü'nden aldık onu. Doğru doğru.
Yere de koyuluyor dokuz yüz.
Bununki de öyle Bluetooth'la bağlanmıyor ama ayaklı. Hem elinde böyle selfie çubuğu olarak gezdiriyor. Hem ayağını yere koyuyor, oturuyor orada masada konuşabiliyor. Öyle bir şey de olsa daha iyi aslında bana. Buraya öyle bir şey de olabilir. Çok böyle teferruatlı şeye gerek yok yani.
Aynen.
Şimdi bu kız da ne yapsın? Kış vakti. Buralarda da soğuk.
Soğuk çok.
Ee, sadece içeride bir masada o da bir çay içiyor, içmiyor ya da. İşte istiyoruz ki destek olalım da buradan e, biz de destek olmaya çalışıyoruz ha. Bu da, buradan o da bir şey ufak tefek bir borçlarını versin diye biz de onun için yardımcı olmaya çalışıyoruz e, Yasemin'le birlikte.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Bilmiyoruz bize kim yardımcı olacak. Bize de gene siz yardımcı olacaksınız.
Hepimiz birbirimize.
Aynen.
Birbirimize bağlantılı hep birlikte.
Aynen doğru. Allah razı olsun. Bugün ama zor çalıştım ben ya.
Niye?
Bu havadan herhalde. Çok ağır oldu.
Oradan değil mi?
Hava bana çok şey oldum. Yağmur şey çok zor çalıştım.
<laughs> Ama hava baksana. Tam Karadeniz şu an.
Çok hava çok hava o kadar e, durgun ve
Aynen. Çok felaket bir hava.
Anne az dağa doğru çevirsene.
Soğuk da çok.
yağmurlu biraz.
Dumanlı dumanlı.
Dumanlı duman ey bizim eller.
Aynen, bakın ortalık ne halde.
Aynen. Şu an tam sevdiğim manzara.
Benim burası da garajım zaten. Arabalarım hep garaj şeklinde.
Evet, her taraf dolu.
Çekile. Çekile.
Cihan abimiz de dolaşıyor, da yardımcı oluyor. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Bugün olmasa ben zor çalışırdım, emin ol.
He, o da senin tabakların getir, tabakların değil, çayların, bardakların getirip falan.
Allah razı olsun. Çaylarım, bardaklarımı bugün çok topladı. Allah razı olsun. Getiriyor.
Hava ışıklarını açtı.
Ben de şaşırdım.
Işıkları açmaya çalıştı galiba Cihan abi.
Işığın birini herhalde kapatayım dedi o.
Hepsini kapattı.
Hepsini bir kapatmış. <laughs> Niye <laughs> yapsın adamcağız uğraşıyor. Tabii içeridekiler aslında ışık istiyordu. O fazla diye mi kapattı?
Yağmur hakkında o kadar şarkılar geliyor ki aklıma. Yağmur demem, çamur demem, yollarına.
Çamur. Evet. Aa, şeyi uçuyor şu an ben. Ya yağmur ya. Burhan Çiçen okuyordu. Ya ki günahlarım temizlensin.
Ya yağmur ya, ya yağmur ya, ya ki ağladım duyulmasın. Çok güzel okuyordu. Şarkı bak aklıma geldi.
Ay şu an böyle şey brandaya da yağmur sesi geliyor ya, çok güzel şu an ya.
Aynen. İşte çisil çisil ya diyor, tane tane ya.
Ben de evet evet. Ben de yağmurlu.
Ya ki ağladım duyulmasın diyor.
Yağmurlu bir günde doğdum anamdan diyorum ben. Yağmur aklıma gelince bu geliyor aklıma. Gökler ağlıyordu ben doğdum diye. Doğarken günahkar olur mu insan? Ömrüme verdiğim bu ceza niye? İşte bu da güzel bir şarkı.
Onu kim okuyordu?
Şarkılar
Ben onu bilemedim şimdi.
Bülent Ersoy mu? Yağmurlu bir günde doğdum anamdan.
Ya yağmur şarkıları çok güzel de çoğu da güzel gerçekten.
Gökler ağlıyordu ben doğdum diye.
Daha çok var da hepsi aklımıza gelsin. Bereket yağıyor işte, ne yapalım.
Bereket yağıyor, yerine mülküne yağıyor.
Allah herkese çok versin.
Kar da yağabilir.
Cihan abi çay istene sıcak sıcak.
Annem gibi çoluğunuzu çocuğunuzu karda kışta çıkarmayın ama kocanızı da yalnız çıkarmayın. Peşinden gidin.
Kesinlikle çıkarmayın.
Peşinden gidin diyor.
Anacığım. <laughs> Bu akşam neyse katayım bari onu.
<laughs> Yavrum.
Kadıncağızım ne yapsın? İki gündür soruyor yalnız bari çekmeyeyim. Anne zaten aynı şey sürekli olunca olmasın diye.
He. Şimdi o güya çekmiyorum diye şunu, şunu sizi gör, görüyor.
Ne yapayım? Bu alıştı alıştı. Tabii.
Bizi yani bizi gördüğünüzü sizin biliyor.
Görüyormuş gibi geliyor o.
Ben ona baştan anlatmıştım zaten. Anne demiştim ilk açtığım zaman. Buradakiler bizi görüyor. Görüyor mu diyordu. Görüyor. O yüzden burada diyor, dedim o zamanlar çok arkadaşlarımız var. Or- oradakiler bizi görüyor anne diye ben ilk başlangıçta ona anlatmıştım. O şimdi sizler onu görüyorsunuz diye sizi arkadaş gibi bilmiş.
Aynen.
İlla böyle size dua edesi geliyor, sizinle konuşası geliyor. Konuştuğu kadar artık hasbelkader. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin anam nasıl düşünemiyorum.
Aynen. Emine teyzem bile kendiyle ilgili yorumlar falan olunca nasıl mutlu oluyor.
Nasıl mutlu oluyor Emine.
Aynen. Emine'ye çok güzel yorumlar gelmiş saçları
Evet.
Emine'yi evet çok sevdiğinizi biliyorum.
içinde. Sağ olsunlar.
Gerçekten e, çok mutlu oluyor. Bizi sevin diyor, bizi bırakmayın diyor Emine.
Emine hep bana zaten ısrar ediyor şarkı okusam mı?
Yavrum.
Bir tane daha mı okuyayım diye. Emine diyeyim bazen çok oldu diyeyim de.
Okumayı da çok seviyor, şarkı okumayı.
<laughs> Bir tane daha mı okusam ne yapsam diyeyim ona.
Ama işten de okuyor şimdi.
Yok çok güzel. Yorumu harika.
Allah var işte, işten ve yorumu çok harika.
Aynen. Harika.
Senin de sesin çok güzel. Benim sesimi yıllar bitirdi.
Seninki de öyle yavrucuğum. Yok olsun yine de iyi.
O, o yirmi altı yıl ses gitti.
Seninki daha tok bir ses. Benimki biraz ince.
Benimki erkeğe dönüştü.
O zamanla biz de kaç yaşına gelince belki bizimki de dönüşür.
<laughs> Nodül vardı, nodül. Nodül.
Nodül bende de var ki.
Ben nodülü, şimdi sanatçılık yapan nodülü aldırdığım zaman e, yüz, tam yüzde yüz vermiyor doktor şey şansı.
Var.
Yüzde elli hep kısılabilir. Yüzde elli açık olabilir, hep açılabilir. Yani bunun şansını tam vermiyor. Ben de nodül var, ben de işi bıraktım, YouTube'a girdim işte.
Aynen.
Sizinle tanıştım.
Bu da bir iş yeri.
İyi ki, iyi ki sizi tanıdım.
Aynen. Ben tanıdığıma çok mutluyum.
Aynen öyle.
Allah razı olsun.
Evet.
Az da olsa diyorum direniyorum.
Evet.
Ben biliyorsunuz başta da öyleydi. Az da olsa ben hep direndim. Parayı alamasam da direnmiştim ki. Değişen bir şey yoktu. Çünkü alışıyor insan. Belli bir zamandan sonra sizlerle olmak çok güzel.
Evet.
Ama üzülüyor da hani.
O güzel yorumlarınız. Tabii
Ben bile giriyorum
Aynen.
üzülmüyorum.
bakıyorum öyle görünce üzülüyorum.
Üzülmüyorum desem çok çok yalan olur. Hani ne kadar e, iyiyim desem de yalan olur. Çok üzülüyorum tabii ki. Çünkü bakıyorum hiç artmıyor. Kız buna ne oldu diyorum kendi kendime. Hani insanlar nereye gitti? Onca kişi var diyorum sayfamda. Gerisi nerede?
Biz de üzüldüğünü biliyoruz, üzülüyoruz biz de.
Allah razı olsun. Yardımcı olmaya çalışıyorlar işte. Biraz yükselsin diye çabalıyorlar.
Üzüldüğünü biliyoruz çünkü.
Onlar da benim için.
Sercan bile bazen böyle telefon elindeyken giriyor ya senin videona.
Ay.
Ya ne oldu diyor teyzem niye bu kadar düştü diyor.
Aynen ikisi.
Kadın o kadar emek veriyor diyor.
Hatta dedi ya Sercan telefonda da ikinize demiştiniz zaten de. Bayağı düştü. Ben anlamıyorum. Ne olduğunu da anlamış değilim.
Düşürmeyin, ayağa kaldırın. Ayağa kaldırın bu yavrumu.
Sağ olsun. Oy canım.
Bakma, herkesin şeyine koşar kurban.
Aynen sağ olun.
Teyzemi böyle tutup kaldıracağız.
Aynen Allah razı olsun. Allah razı olsun inşallah cümlemizden. Elimizden geleni yapmaya çalışıyorum. Farklı bir şey yapamıyorum. Olan bu.
Ne yapsın? İki tarafı birden yürütmeye çalışıyor.
Yapacak bir şey yok.
O da zor. Onu da yaptığına gene e, takdir ediyorum yani.
Mecbur.
Ben bir işi yaparken diğer işi mesela zorlanabilirim mesela.
Uğraşıyoruz.
İki işi birden götüremem.
İşte insan zor oluyor.
Ama o hem burayı hem de burayı götürmeye çalışıyor. E, tabii burada da insan üzülüyor bakma.
Aynen.
Gerçekten e, videosu izlenmeyince hani emek veriyorsun, konuşuyorsun.
İnsanlar emek veriyor işte belki bir şeyler yapıyorum diye.
Hani bak içeride mesela müşteriyi bıraktık şu anda e, videodan hani bir şeyle izlensin.
Evet bir aklım içeride şimdi ne düşünüyorlar?
Bak evet yani yani orayı bıraktık, bıraktı.
Kapıda oturuyor. Bir şey isteseler.
Burada sizlere zaman şey yapmaya çalıştık ki buradan da bir şey gelsin diye ama anlamak lazım. Yürekten hissetmek lazım. Duymak lazım. Ben yürekten hissettiğimi, yürekten duyduğumu, hissettiğimi hep destek verdim.
İnşallah.
Veririm de Allah'ın sonuna kadar.
Allah razı olsun yavrum.
Allah'ım, e, Allah'ımın e, izniyle sonuna kadar destek veririm.
Cümlemizden. Allah razı olsun.
Yürekten hissettiğimi.
İkinizden de canımsın. İkinizden de yavrum. Çok sağ ol
Keşke
Oo.
bebeğim.
elimizden fazlası gelse.
Oy. Oy. İnşallah.
Yalnız bırakmayın. Üzülüyor. O üzülünce biz de üzülüyoruz. Vallahi ben de üzülüyorum. Yüreğim acıyor.
Ay canımsın. Canımsın. Sağ ol bir tanem.
Ben ben ben.
Oy.
O da üzülüyor.
Sen ne başkasın. Sen canımızsın yavrum. İki tarafın da canısın <laughs> eminim.
Biz evet, biz gidelim. Biz e, sürpriz bir yere gideceğiz. E, gittiğimiz zaman orada görecekler bizim canlarımız.
Göreceğiz.
Biz burada, ben veda edeyim. Öpüyorum hepinizi.
Tabii video kapanışı değil.
Meleğimizi de
Melek teyzem yine devam eder galiba.
yalnız bırakmayın tabii ki. Melek.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Evet, ben birazcık da belki annemden de evet bunu ekleyeceğim. Gitmeden annemi de alırım azıcık. O çünkü mutlu olsun. O da bizimle beraber.
Kız çok duygusal hemen bak o da bende hemen ağlayası gel sanki böyle.
Oy. <laughs> Ay canımsın.
Oy, yalnız bırakmayın.
Canım benim. Sağ olsunlar. İyi ki varlar. İyi ki yanımızdalar. Hepimize bir destekler. Aa, geldim.
Tamam.
Geldim.
İçeriden çağrılıyor artık.
Hoşçakalın. Evet. Bardakları yıkamam lazım.
Bize hoşça kalın.
Ben zaten biraz çekerim arkadaşlar.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, aslında vlogumu annemle Emine'yle bitirecektim ama bitiremedim çünkü çok üşümüşüm. Direkt eve geldim. Burada vedalaşalım.
Ben söylemesem eve gitmeyecek.
Ay, Allah razı olsun destekleri için her zaman diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Hayırlı akşamlar efendim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.